Devriye arabası. Vay canına! Araba kentinde büyük yarış günü ve görünüşe göre kentin kahramanı Jerry yarışıyor. Büyük bir kalabalık izliyor. Bak bak. Matt ve Frank de burada. Nasıl gidiyor? Eğleniyor musunuz çocuklar? Müthiş! Jerry önde gidiyor. Eyvah! Jerry'nin tekerlerine ne oluyor? Her an düşebilirmiş gibi duruyor. Eyvah! Eyvah! Teker çıktı. Acayip bir şeyler oluyor. Görünüşe göre Matt ve Frank de böyle düşünüyor. Araştıracak mısınız? Harika. İşte Jerry orada. Belki de önce gidip onunla konuşmalısınız. Güzel soru Matt. Yarış başlamadan önce neredeydin Jerry? Lastiklerini mi şişirtiyordun? Hey Pit Stop Pete. Nasılsın bakalım? İngiliz anahtarın mı çalındı? Ne zaman oldu bu Pete? Jerry'nin lastiklerini şişirdikten hemen sonra mı? Görünüşe göre sizi çözülmesi gereken iki ayrı gizem bekliyor çocuklar. Ne gördün Frank? Bak sen şu afacana. Elinde İngiliz anahtarını tutuyor. Ve başka bir arabanın tekerleklerini daha gevşetmek üzere. Bunu daha fazla yapmamalısın Tyler. Şu yaramaza bak. Kaçmaya çalışıyor. Tyler peşinde Matt varken tabii ki hiçbir yere kaçamaz. Harika. Onu az sonra yakalayacak. Bir saniye, çıkışa yöneldi. Kaçacak. Ne oldu Tyler? Şansını mı tükettin? Aha, harika iş Frank. Çıkışı böyle kapatınca Tyler hiçbir yere kaçamaz. Çok doğru Tyler. Hemen İngiliz anahtarını ver.
Hey, belki hala Jerry'yi bir dahaki yarış başlamadan tamir edebiliriz. Matt'in bize iyi haberleri var. Pete, kayıp İngiliz anahtarın bulundu. Tyler almış ve görünüşe göre Jerry'e yaptığı gibi araçların tekerleklerini gevşetiyormuş. Harika. Pete'in hesaplarına göre seni bir dahaki yarış başlamadan tamir edebiliriz. Bu alet seni yukarı kaldıracak Jerry. Bu sayede Pete tekerleklerini kolayca değiştirebilecek. Harika fikir. Pete, bu sefer Jerry'nin tekerleklerinin düşmediğine emin olalım. Sonraki yarışta bol şanslar Jerry. Harika iş çıkardınız. Pete'in İngiliz anahtarını ve onu çalan afacanı buldunuz. Sonraki yarışı izleyecek misiniz? Bir gün için yeteri kadar yarış arabası gördün galiba ha? Çok ayıp Tyler. Belki bu olanlardan bir ders çıkarabilirsin. Tebrikler Matt ve Frank. Eve gidip dinlenme zamanı. Devriye arabası. Wow, Jerry'e bak. Gölün etrafındaki virajları nasıl alıyor? Yarınki yarışı için antrenman yapıyor olmalı. Hey Jerry! Dinlenecek misin? İnanamıyorum Jerry. Jerry bütün gece yarış için antrenman yaptı. Jerry, gerçekten dinlenmelisin. Kaza yapmadan önce. Görünüşe göre bataklıktan çıkmak için yardıma ihtiyacın olacak Jerry. Matt ve Frank ne yapıyor merak ediyorum.
Hey beyler! Jerry'nin yardımınıza ihtiyacı var. Gölün kenarındaki bataklıkta mahsur kaldı. Haklısın. Bu öğleden sonra yarışta olmalı. Ama bunu yapabileceğimden emin değilim. Yardım edebilir misin? Süper! Gerçekten saplanmış değil mi? Duyduğuma göre yarış pistinde çalışma varmış. Jerry yarış saatinden önce bataklıktan kurtulabilirse şanslı. Bir fikrin mi vardı Matt? Tabii. Çekici Tom onu çıkarır. Şimdi yarış pistinde yardım ediyor. Hadi gidelim onu görelim. Tom burada. Umarım Matt onu Jerry'e yardım etmesi için ikna edebilir. Frank nerede lazım? Tom'la bir şans var mı? Sanırım Frank'in başka bir fikri olabilir. Tabii göl kamyondan fazla uzak değil. Belki Vinç Charlie onu bataklıktan çıkarıp buraya getirebilir. Süper! Görünüşe göre Charlie yardım eli uzatacak. Hey Jerry, Matt ve Frank seni bataklıktan çıkarması için Vinç Charlie'yi getirdi. Süper, onu aldın. Şimdi Jerry'yi yarış pistine götürmemiz gerek. Yarışın başlamasına hala biraz zaman var. Hadi temizlen ve hazırlan.
Süper! Sadece lastiklerini değişmek gerek. Acaba Tom müsait mi? Oo, görünüşe göre Matt zaten iş üzerinde. Ve bu sefer Tom yardım edebilir. Zaman geçiyor. Bu tekerlekleri acilen değiştirmemiz gerek. Charlie tekrar kurtarıcı. Şimdi bu lastikleri takalım. Süper! Tam zamanında yarışa hazır. Yarış başladı. Ve görünüşe göre Jerry kazanabilir. Belki de bataklıkta mahsur kalması iyi oldu. Bu sayede dinlenebildi. Başardı! O kazandı. Wow! Başardın! Ve sadece birkaç saat önce bataklıkta mahsur kalmıştın. Ve bütün teşekkürler bu arkadaşlara. Ne büyük bir takım çalışması. Devriye arabası. Hey, işte Suzy. Orman yolunda oldukça eğleniyor gibi. Aa, hayır. Rüzgar bir ağacı devirdi. Suzy, canın yandı mı? Görünüşe göre ağaç sırtını ezmiş. Şu ağacın gövdesini üzerinden kaldırıp seni hastaneye götürmemiz gerekiyor. Hadi araba karakolunu arayalım. Hey Frank, buradayım. Suzy'nin başı dertte. Yardımına ihtiyacı var. Matt, gidip Amber'ı getirebilir misin? Frank, sen de benimle gelmelisin. Hadi beyler, gidelim. Geldik Suzy. Matt ve Frank sana yardım edecek. Teşekkürler Frank. Şimdi de Amber'ı bekleyelim. Endişelenme Suzy. Matt, ambulans Amber'ı gelip yardım etmesi için çağırmaya gitti.
İşte geliyorlar. Merhaba Amber, yardımın için teşekkürler. Işıklar yeşile döndü. Şimdi girebilirsin Suzy. İşte böyle. Devam et. Ambulansın içine gir. Harika. İşte hastanedeyiz. Zavallı Suzy, başın çok ağrıyor olmalı. Ama Amber şimdi seninle ilgilenecek. Sanırım şimdi bu yarayı temizlememiz gerekiyor Amber. Hazır mısın Suzy? Hadi gözlerini kapat. Tamamdır Suzy. Amber'da biraz pamuk olacak. Yakında tertemiz ve kupkuru olacaksın. Aa, gıdıklanıyor musun Suzy? Hadi şimdi de seni bandajlayalım Suzy. Tamam, her şey düzeldi. Artık daha iyi hissediyor musun Suzy? Bence gitmeye hazırsın. Suzy hiç de mutlu görünmüyor. Öyle değil mi Amber? Suzy'yi tekrar gülümsetmek ister misin? Peki, ne yapabiliriz bir bakalım. Araba şehrinde bize yardım edebilecek biri mutlaka olmalı. Hey, şuraya bak Amber. Bu polis arabası Matt ve birkaç balon taşıyor.
Görünüşe göre Matt balonları Amber'a veriyor. Teşekkürler Matt. Bunlar Suzy için mi? Amber'da senin için bir şeyler daha var Suzy. Endişelenme, bu sefer suyla spreyleme falan yok. Gözlerini açabilirsin. Seni tekrar gülümserken görmek harika Suzy. İyi iş Amber. Amber için hastaneye geri dönme vakti. Hoşça kal Amber ve tekrar teşekkürler. Devriye arabası. Bugün araba kentinde neler oluyor böyle? Herkes bir acayip araba kullanıyor. Matt ve Frank bile bir garip. Neler oluyor çocuklar? Aa, yağ sızıntısı. Bu tehlikeli olabilir. Ama nereden geliyor acaba? Belki de araştırmalısınız. Eyvah, kırmızı ışık. Görünüşe göre Matt durabilecek ama Frank'in bir çözüm bulması lazım. Yoksa şu yağ sızıntısında kayacak. Dikkat et Frank. İyi misin Frank? Oh be, sonunda durabildin. Her ne kadar şu anda ters tarafa dönük olsan da. Trafik ışıkları yeşile döndü. Frank, bir an önce dönüp Matt'e yetişmelisin. Ne gördün Frank? Oo, bu tanker Tyson. Ve görünüşe göre tankerinden bir şeyler damlıyor. Bir dakika Matt. Frank'in sirenini duyabiliyor musun? Geri dönüp onu takip etmeni istiyor. Hey Tyson! Arkandan gelen siren seslerini duyabiliyor musun? Bu durmanı istediklerini gösteriyor. Görünüşe göre yağ durmasını zorlaştırıyor.
Doğru Tyson, her yere yağ bulaştırdın. Sanırım tankerini tamir etmen lazım. En iyisi çekici Tom'u arayalım. Harika, Tom yardım etmeye geliyor. İşte Tom. Görünüşe göre Tom tankerdeki deliği buldu. Peki ne yapacaksın Tom? Oh, görünüşe göre yardımın lazım Matt. Deliğin üzerine biraz yapıştırıcı damlatıp ardından üzerine metal yapıştıracaksın. Anladın mı? Harika, Tyson'ı onarmayı başardınız çocuklar. Oo, bir şey daha var. Araba kentini temizlemeliyiz. Aha, harika fikir Frank. Herkesin yardımıyla kısa sürede bütün işler biter. Harika iş çıkardınız. Görüşmek üzere.